Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Operatör doktor Esra Karabulut. Kendisi uzun yıllar Türkiye'de göz hastalıkları uzmanı olarak çalıştı. Şimdi de kariyerini Birleşik Krallık'ta sürdürüyor. Burada da lisansını aldı. Aynı zamanda Medstar Clinic Göz Ünitesi'nin de koordinatörü. Göz hastalıkları ile ilgili bundan önceki yayınlarda son derece yararlı, önemli bilgiler verdi bizlere. Umarım onları da izleme şansınız olmuştur. Bugün yine Medstar Clinic bünyesinde bulunan tiyatroda, ameliyathanede bu ünite ile alakalı, bu bölümle alakalı ne tür işlemler yapılabildiğini anlatacak bizlere. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun, ben teşekkür ederim katıldığınız için. Tabii biz aslına bakarsanız göz hastalıkları uzmanını sadece muayene eden bir hekim gibi değerlendiriyoruz ama işin aslı öyle değil. Siz aynı zamanda bir cerrahsınız ve çok önemli ameliyatlar da yapıyorsunuz.
Evet.
Tabii Medstar Klinik'in ameliyathanesindeki imkanlar çerçevesinde yapabildiğiniz önemli işlemler de var, önemli ameliyatlar da var. Ne gibi işlemler yapılabiliyor ve buradaki imkanlarımız neler? Biraz ondan söz eder misiniz lütfen?
Tabii. Öncelikle e, çok kapsamlı bir göz muayene odamız var, ünitemiz var. Burada her türlü hastalığı e, muayenesini yapıyoruz. Bunun dışında ameliyathanemiz de gerçekten çok güzel. E, cerrahi malzemelerimiz de oldukça yeterli. E, lokal anestezi ile e, kapak çevresindeki, hatta göz içindeki konjonktivadaki e, çeşitli kitleleri, e, kabarıklıkları, e, arpacık dediğimiz enfekte kistleri veya sil ya da papillom dediğimiz benleri alabiliyoruz. Bunun dışında özellikle gözümüzün içindeki kuş kanadı derler halk arasında ama pterjium dediğimiz o korneaya doğru ilerleyen dokuları eksize edebiliyoruz. Gene göz çevresindeki fazlalık olan dokuları çıkarabiliyoruz.
Yani lokal anesteziyle aslında oldukça geniş yelpazede ameliyat yapma şansınız var.
Evet.
Peki göz çok hassas bir organ ve hasta ameliyat masasında gözünü oynatabilir.
Evet.
Bir anlamda bizi izleyenlere daha kapsamlı bilgi vermek açısından bu zor olmuyor mu?
Hı hı.
Yani hasta ağrı hissetmiyor mu? Gözünü hareket ettirirse nasıl olacak? Biraz bununla ilgili de bilgi verir misiniz?
Tabii, e, tabii hastaların göz ameliyatlarında hiçbir zaman, yani çok çok nadir durumlar hariç genel anesteziyle yapmayız ameliyatlarını. Lokal anesteziyle olur. Hastaları steril olarak örteriz. Steril bir örtünün arkasından göz kapağını açık tutacak bir malzememiz var. Yani hastanın şey kaygısı duymasına gerek yok. Ben gözümü kapatırım, sıkarım ya ben dayanamam, böyle bir kaygıyı duymasına gerek yok. Kapağı açık tutacak blefarosta dediğimiz bir malzememiz var. Bunun dışında damla ile önce gözü uyuşturuyoruz. Daha sonra küçük bir iğne yapıyoruz ki hastamız hiçbir acı ve sızı hissetmiyor.
Duymuyor.
Hiçbir biçimde duymuyor acı sızı.
Göz hareketlerini de onu kontrol edebiliyoruz. Yani ona uygun cihazlarımız var. Burada yardımcı teknik personelimiz de var. Hareket zaten bizi çok çok engelleyen bir şey değil ama olduğu zaman da ona müdahale edebilecek cerrahi malzememiz mevcut.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli Esra hocamız, Medstar Clinic Göz Ünitesi'nin koordinatörü. Bugün bize çok değerli bilgiler verdi. Aynı zamanda Medstar Clinic ünitesinde, göz ünitesinde yapabileceği cerrahi müdahaleler hakkında da bilgi verdi. Kendisi uzun yıllar Türkiye'de operatör doktor olarak çalıştı, göz hastalıkları uzmanı olarak çalıştı ve yine bugün Londra'da kariyerine devam ediyor. Buradan da lisansını aldı. Umarım ihtiyaç olmaz ama olması halinde deneyimlerinden yararlanmak için buraya gelebilirsiniz ve Medstar Klinik'te en kaliteli, en yüksek standart hizmetleri alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler, mutlu yarınlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.